Tabi Hacer-i Esved taşını istilam etmek sünnettir. Aynı şekilde onu öpmek de sünnettir. Hatta Hazreti Ömer Efendimiz diyor, Hacer-i Esved taşını diyor yani öpeceği sırada sen nihayetinde bir taşsın. Eğer Resulullah'ın seni öptüğünü şu gözlerim görmeseydi seni öpmezdim diyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki ya Ömer diyor, bilmez misin Allah Resulü o taş hakkında o bize şahitlik yapacağını haber verdi deyince Allah Resulü'nün o müjdesiyle Hazreti Ömer Efendimiz öpüyor. Bugün de müminler o taşı öpmeye çalışıyor. Fakat o taşı öperken bir mümin diğer mümin kardeşine zahmet vermesi, bir sünnet işleyeceğim derken çok günaha girmesi demek olur. Bu da kesinlikle caiz olmaz. Fakat kadınların da aynı şekilde maalesef bilmeden Hacer-i Esved taşına girdiğini ve orada erkeklerle karışık bir şekilde o taşı öpmeye çalıştığını üzülerek görmekteyiz. Bizler bu tebliğler ile mümin kadın ve mümin erkeklere, Kabe'ye tavaf eden mümin kadın ve erkeklere seslenmek istiyoruz. Sakın ola birbirinize sürtünmek suretiyle, birbirinize temas etmek suretinde Allah'ın beytinde harem kıldığı, haram kıldığı bu yerde birbirinize bu şekilde temas ederek ibadet edeceğinizi zannetmeyin. Allah'a ibadet etmek istiyorsanız Resulullah'ın sünneti uygun bir şekilde edep ile, takva ile bu ibadeti yapınız. Umulur ki Allah Teala bu ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eder.